Gel. Kaçtı. Gelecek mi? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Yukarı mı? Yukarı mı istiyorsun? Hayır, yukarısı yok. Olmaz. Olmaz dedim. Hayır. Hayır olmaz dedim. Hayır olmaz dedim. Tamam çıkalım hadi gel. Aşağı yeter. İnelim aşağı. İnelim aşağı. Olmaz. Hayır. Hayır dedim. Çıkmayacaksın. Çıkmak yok. İndiriyorum işte. İndiriyorum. Çıkacak mı? Hadi inelim. Tamam iniyoruz. Yeter. Yoruldun. Yoruldun mu? Bir daha çıkalım mı? Hadi inelim. Ne istiyorsun? Yukarı. Tamam tamam yukarı al. Tamam geldik. Geldik bak geldik. Tamam geldik oğlum geldik. Bak geldik geldik. Yeter hadi inelim aşağı. Bitti. Bitti. Gidiyoruz. Aha hadi git. Hoppala. Kızdın mı? Gelecek mi? Gel bir öpüşelim. Hmm. Işırsın mı seni? Ham yapsın. Kıtı kıtı kıtı.